Ee, Ali Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk. Buyurun Atilla Bey.
Şimdi siz diyorsunuz ki, e, onu çizdim, e, bu çalışma yitip gideni ucundan yakalamak arzusu üzerine kuruldu. Neyi yitip, yitip giden nedir? Neyi yakalamak istiyoruz?
Ee, şimdi tabii pek çok boyutu var ama önce şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Tabii Türkiye değişiyor.
Hı hı.
Ee, değişirken e, kendisini de keşfediyor.
Evet.
E, malum biz bin dokuz yüz altmışlarda e, sollu keşfettik, işçileri, emeği keşfettik.
Hı hı.
Daha sonra başörtüleri, Kürtleri keşfettik. E, son büyük keşfimiz de belki gayrimüslimler oldu.
Evet.
E, kabul etmek gerekir ki iki binli yıllarda özellikle e, Avrupa Birliği sürecinde işte Hrant Dink'in katkılarıyla, başka katkılarla Türkiye'de demokratikleşmenin, e, Türkiye'de toplumun kendi kimliğini, toplumsal kimliğini yeniden kurmasının yollarından bir tanesi de e, bir yeni ötekiyi fark etmek. O ötekiyi, yani gayrimüslimleri fark ederken e, bütün onların e, kendi öykülerini, yaşadıklarını da e, bilerek yine e, vicdanlardan hareketle kendisiyle yüzleşmek. Bu çok önemli bir mesele.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun ucundan yakalamak son derece önemli. Çünkü e, gitgide unutuyoruz, gitgide unutmaya endeksliyiz e, ve gitgide kendi içimizdeki farklılıkları da kaybediyoruz. Temel olarak ben o, o cümleyle bunu söylemek istemişimdir.
Çok hoş. Ee, bir de benim altını çizdiğim çok çarpıcı bir şey var burada. Siz de biliyorsunuz. Ee, şimdi bir de böyle tabii iç içe geçmişlik var. Ee, o acıların sonunda yetimler var, bakılanlar var, bir kaynaşma var.
Evet.
Orada e, Türk yanım utanırken Ermeni yanım korkunç bir öfke kaplıyor. Bu ülkede başka bir azınlığa yapılsaydı da aynı öfkeyi hissederdim ama işin içinde benim ailem de olduğu için daha farklı bir duygusallık geliyor.
Hı hı.
Tabii yani bunu böyle ifade eden bir insanın o ruhsal haline, o algılama düzeyine bakınca ne kadar farklı ve şu anda keşfediyorsa Türkiye bunu biraz empatiyle çok mesafe kat edebileceğimiz bir belki minder oluşuyor.
Kesinlikle.
Yani bunu bir Dostoyevski'nin, bir, ne bileyim çok ünlü bir edebiyatçının satırları olarak okuduğunuzda kurgulanmış bir şey sanırsınız ama gerçekten etkileyici. Sizin de böyle gördüğünüz şeyler olmuştur mutlaka.
Tabii, yani şöyle, bu araştırma zaten şöyle söyleyeyim, e, ben bu araştırmaya biraz süpervizörlük yaptım çünkü e, Hrant Dink Vakfı'nda e, bulunuyorum.
Evet.
Hrant çok yakın arkadaşım olduğu için bir, bir tür vazife o benim için. E, ve orada hep bir tür Türkiye'de e, bir Ermeni topluluğu var.
E, bununla ilgili hiçbir şey yapılmamış bugüne kadar.
Hı hı.
Ve bu topluluk öyle korkmuş ki, öyle sinmiş ki e, diasporadaki Ermeniler için e, ya ihanet eden ya esir alınan topluluk olarak görülmüş, dışlanmış, küçümsenmiş uzun yıllar.
Hı hı.
Burada ise aman ağzımı açmayayım, aman başıma bir şey gelmesin diye susmuş, kendisi, kendi hafızasını bile bastırmaya çalışıp çocuklarına yaşadıkları sıkıntıları, mesela bin dokuz yüz on beşteki o büyük felaketin, e, işte ister göç, ister kıyım ne derseniz deyin, oradaki o büyük kayıpları, büyük acıları bile zaman zaman anlatmamış bir topluluk.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu topluluğun tabii hafızasını, belleğini kayda almak çok özel bir şeyi de kayda almak.
Hı hı.
E, o sizin söylediğiniz yüzleşme e, unsuru dışında e, bu insanlar Türk vatandaşları ve her geçen gün Türkiye'deki e, ortak kamusal alana daha çok katılma e, arzusunda olan ve katılan e, Türk vatandaşları.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bütün bu sorgulamaların acılı olduğu kadar sıhhatli olduğunu da e, ben düşünüyorum. E, bu diaspora açısından da böyledir, bizim açımızdan da böyledir. Ermeni topluluğu açısından da böyledir. Bu kayıtlar daha da çok yapılacak. E, mesela ben e, yürütüyorum bir arkadaşla sözlü tarih çalışması. Çok yaşlı e, gayrimüslim vatandaşlara gidip e, yayınlanmamak üzere, sadece arşivlenmek üzere, gelecek kuşaklara bırakılmak üzere onların belleklerini, anılarını, hafızalarını e, konuşuyoruz.
Hı hı.
Tabii bu sözlü tarih önemli bir şey Atilla Bey.
Hı hı. Çok. Leyla Neyzi yapmıştı değil mi Sayın Bayramoğlu?
E,
Ee, o çok, o da çok önemli bir şeydi.
tabii Leyla Neyzi bu tabii sözlü tarih uzmanı bir arkadaşımız zaten.
Hı hı hı. Onun da vardı.
Onun çalışmaları son derece değerlidir. Bildiğim kadar en son onlar bu Osman Kavala'nın bir şeyi var.
Evet.
Ee, evet, evet, evet.
Birbirimizle konuşmak mı diyordu? Onun da hoş bir ismi vardı.
Çok. Ermenistan'da bir arkadaş burada başka bir işte Neyzi yaptı.
Evet, evet.
Ee, tabii sözlü tarihin önemi şurada. Ee, sadece devletin ve gücün tarihi değil, insanın tarihi bu.
Tabii.
Yani sokağın tarihi, duyguların tarihi, çocukların tarihi. Ee, bu yeni bir tarihsel anlayış. Bu tarihin de demokratikleşmesi demek zaten.
Hı hı.
E, akademik olarak baktığınız zaman o dar devlet ve güç kalıplarından çıkıp bütün topluma doğru, toplumsal tarihe doğru ilerlemesi demek. Bu açıdan da bir anlamı var.
Doğru. Belki ben e, rahmetli Hrant'ın bir sözüyle o kötü bir dönemde söylediği ama hala unutamadığımız o güvercin ürkekliği. Hani bu ülkede kimse e, güvercinlere dokunmaz. Yani elli altmış bin e, güvercin gibi gördüğümüz bu e, komşularımız, dostlarımızla e, daha yakın bir ilişki, daha e, yeniden bir e, birbirini anlama, ötekini kavrama noktasında bir katkısı olur umarım kitabın. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.